Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar çok güzel yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncularımız Hazal Subasi ve Ozan Dolunay'dan e, itiraf geldi ve onların bu yakınlarda magazinde büyük bir haberleri çıkmıştı. Onlar bu haberleri yalanladılar. Sevgili olmadıklarını söylediler. Fakat aralarında e, çok güzel bir arkadaşlık bağı kurduklarını söylediler. Bunuysa e, fanları ve magazin yanlış anlamış ve yanlış e, yanıtlamışlar. Yani yanlış söylemişler. Bunun da gerçek yüzünün ortaya çıkması için ellerinden geleni yaptıklarını bizlerle paylaştılar. Biz de bu haberi sizlerle paylaşıyoruz. Umarız e, onların bu yanlış anlamasını e, çok iyi bir şekilde anlarsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarda görüşürüz.